Herkese yeniden merhaba. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün gıda boyası kullanmadan yeşil süt dilimi tarifi vereceğim. Yapımı çok kolay. Hemen tarife geçiyorum. Öncelikle ortasında kullanacağım kremayı hazırlayacağım ve buzdolabına kaldıracağım. Bir paket kremayı kasenin içine alıyorum. 2 paket toz krem şantiyi, 1 su bardağı soğuk sütü, biraz karıştırdıktan sonra da 2 tatlı kaşığı balı ekleyerek mikserle toplamda 5 dakika iyice karıştıracağım. Evet, krema hazır. Buzdolabına kaldırıyorum ve kek hamurunu hazırlamaya başlıyorum. Burada yaklaşık 10 tane ıspanak yaprağı var. Yarım su bardağından biraz az sıcak suyu ilave ediyorum. Ocağa alıyorum ve sadece ıspanaklar sönünceye kadar 1-2 dakika ocakta tutarak alıyorum. Soğuması için biraz beklettim. Suyunu almadan sadece yaprakları blender'ı kullanabileceğim bir kabın içine alıyorum. Bir kase de olabilir bu. Bu arada rondo da kullanabilirsiniz püre haline getirmek için. Yarım su bardağı yoğurt ekliyorum ve püre haline getiriyorum. Toplamda 1 su bardağı ıspanak püreli yoğurt karışımı elde etmiş olacağım. Yeşil rengini verecek olan ıspanak püresi hazır olduğuna göre kek hamurunun yapımına geçebilirim. 3 tane oda sıcaklığındaki yumurtayı karıştırma kabının içine alıyorum. Yumurtalara 1 su bardağı toz şekeri ekliyorum ve yaklaşık 5 dakika yumurtaların rengi açılıncaya kadar, şeker biraz eriyinceye kadar mikserle karıştırıyorum. Evet, rengi açıldı gördüğünüz gibi. Şimdi 1 su bardağı yoğurtlu ıspanak püresini ve 1 su bardağından biraz az sıvı yağı ekleyerek karıştırıyorum.
Un, kabartma tozu ve vanilyayı ekleyerek kek hamurunu tamamlayacağım. 1 su bardağı artı 1 yemek kaşığı un ilave edeceğim. Unu eleyerek ekliyorum. 1 paket kabartma tozu ve 1 paket de vanilyayı ilave ediyorum. Kullandığım un miktarına göre kabartma tozu fazla görünebilir. Zaten amaç da kekin fazla kabarmamasını sağlamak. Sıvı bir kıvamda olacak. Ve kabartma tozunu fazla kullandığımız için de kıvamına göre fazla bir kabarma olmayacak ama yumuşak bir dokusu olacak. Dediğim gibi kıvamının böyle akışkan olması gerekiyor. Yani normal kek hamurundan biraz daha sıvı bir kıvamı var. İki parça halinde pişireceğim ama kısa sürelerde pişireceğim. Kullanacağım tepsiye yağlı kağıt yerleştirdim. Büyük fırın tepsisi de kullanabilirsiniz. Şimdi kek hamurunun yarısını boşaltıyorum ve tepsinin tamamını kaplamayacak şekilde yayıyorum.
180 derece 10 dakika fırında pişirin.
180 derece fırında <laughs> 10 dakika pişiriyoruz. <laughs>
Bu arada lütfen ablalar, abiler annemin videosunu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve bu videoyu paylaşmayı lütfen unutmayın. Bol bol da yorum yapın. Sevgiler.
Rahatsız olduğum için seslendirmekte biraz zorluk çekiyorum ve kızım yardımcı olmaya çalıştı. Dediği gibi 180 derece fırında 10 dakika pişmek için gönderdim. Ve gördüğünüz gibi bu şekilde pişti. Üstünün pembeleşmesi önemli değil. Bu bölümler içte kalacak zaten. Şimdi ikinci hamuru da aynı şekilde döküyorum ve yayıyorum. İkincisini de 180 derece ısınmış olan fırında 10 dakika pişirdim. Birinci kek soğudu. Kenarlarını keserek düzeltiyorum. Bu kestiğimiz parçaları da isterseniz yiyebilirsiniz. Çocuklarınız yiyebilir. Ya da rondodan geçirerek toz haline getirip sahte yeşil fıstık olarak buzdolabı poşetinde derin dondurucuda muhafaza edebilirsiniz.
Üzerine bir tane yağlı kağıt yerleştiriyorum. Tepside kullanabilirsiniz ve ters çeviriyorum. Alttaki yağlı kağıdı çıkartıyorum. Bu bölümler dış tarafta kalacak. Daha yeşil görünüyor, görüyorsunuz. Diğer kızarmış olan kısımlarını da içe alacağım. Tekrar çevirdim ve tepsinin üzerine yerleştirdim. Pastayı hazırlamak için dikdörtgen bir borcamda kullanabilirsiniz. O büyüklükte kesebilirsiniz. Ya da istediğiniz herhangi bir tepside olabilir tabii ki. Şimdi tepsideki kekin üzerine böyle bir kalıp yerleştiriyorum. Kalıp kullanmanız kesinlikle şart değil. Kremayı düzgün bir şekilde yerleştirip üstteki keki de bastırmadığınız sürece aynı görüntüyü elde edebilirsiniz. Ben elimde olduğu için kullanıyorum. Sizin de evinizde varsa kullanabilirsiniz. Evet, şimdi böyle yerleştirdikten sonra içine hazırladığım kremayı döküyorum ve eşit bir şekilde yayıyorum. Videonun bu bölümüne kadar izlediyseniz veya bu bölümde de denk gelmiş olabilirsiniz. Videomun daha fazla kişiye ulaşmasını sağlamak için yorum bölümüne herhangi bir emoji, görüş ve önerilerinizi belirten bir cümle kelime yazabilirsiniz. İzlediğiniz şehri veya ülkeyi de yazabilirsiniz. Şimdiden tüm yorum ve beğenileriniz için teşekkür ederim. Kremayı yaydım. Şimdi ikinci keki aynı şekilde yağlı kağıttan ayırarak pembeleşmiş olan kısmı içte kalacak şekilde üzerine yerleştiriyorum. Böyle aşamalı görünse de zaten aşamalı görünen şeyler genelde kolay oluyor. Gerçekten yapımı çok kolay, ancak yaptığınızda anlayabilirsiniz. Şimdi buzdolabına kaldırıyorum ve buzdolabında 2 saat beklemesi yeterli. Tabii ki daha uzun sürede kalabilir. 2 saat sonunda kalıbı çıkartıyorum. Ispanak sadece yeşil rengini vermiş oldu. Ispanak tadına dair hiçbir şey yok. Daha önce ıspanaklı kek denememiş, yememiş olanlar ön yargı ile yaklaşmasınlar. Sadece ıspanak renk veriyor. Evet, şimdi kesiyorum. Süt dilimi boyutunda kesmeye çalışacağım. İstediğiniz büyüklükte kesebilirsiniz. İlla ki dikdörtgen olmak zorunda da değil. Kare halde de kesebilirsiniz. Daha çok parçaya da ayırabilirsiniz. Kestiğim her kısımdan sonra bıçağı havlu kağıt ile temizliyorum. Dilimlerin daha düzgün görünmesi için.
Daha önce kakaolu süt dilimi paylaşmıştım. Bu da onun ıspanaklı hali ve çocuklar ikisine de bayılıyorlar. Misafirlerinize de yapabilirsiniz. Keki yumuşacık ve içindeki kreması gerçekten muhteşem. Denemenizi kesinlikle tavsiye ediyorum ve denerseniz de her zaman olduğu gibi olumlu olumsuz görüşlerinizi yorum bölümünde mutlaka bekliyorum. Böyle 12 tane süt dilimi elde ettim. Daha ince, daha küçük keserseniz daha fazla sayıda süt dilimi elde edebilirsiniz. Ya da birazdan yapacağım gibi ortadan ikiye keserek kare parçalarla da servis edebilirsiniz. O zaman daha fazla porsiyon çıkıyor. Görüntü ve lezzet olarak şahane. Evet, videonun da sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Sorularınız varsa yorum bölümüne yazabilirsiniz. Abone değilseniz abone ol butonundan hemen abone olabilirsiniz. Yanındaki zil işaretini tüm olacak şekilde etkinleştirirseniz yeni videolarımı kaçırmamış olursunuz. Hemen haberiniz olur. Ayrıca bu tarifi görmesini istediklerinizle de paylaş butonundan paylaşabilirsiniz. Şimdilik hoşça kalın. Başka tariflerde ve videolarda görüşmek üzere.